Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttekullâhe ve ati'u. İnnallâhe me'allezîne ettekav vellezîne muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkterebetis sâ'etu ve enşakkal kamar. Sadakallahul azim. <clears throat> Muhterem Müslümanlar, hutbemizin konusu kıyamet ne zaman kopacak? Allahu Teala'nın yeryüzüne koyduğu bir kanunu vardır. Kendi dışında her şey ölümü tadacaktır. Onun için dünyamızın da kainatımızın da bir ölümü olacaktır. İşte bu ölüme biz kıyamet diyoruz. Bugün ilmin de kabul ettiği bu gerçek hakkında Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetler vardır. Kıyamet ansızın kopacaktır. Beklenmedik bir anda gelip çatacaktır. Kesin vaktini ancak Allahu Teala bilmektedir. Yalnız Peygamberimiz hadislerinde küçük, büyük birçok kıyamet alametlerinden bahsetmiş, bizleri uyanıklığa davet etmiştir. Resulullah'ın bu izahlarından sonra bu izahlarını dinleyen sahabe sanki akşama kıyamet kopacakmışçasına toparlanmış. Zaten kıyamet vaktinin gizli tutulmasının büyük bir hikmeti de budur. Her an kopacakmışçasına hazır olmak. Resul-i Ekrem'in kıyamet ne zaman kopacak şeklinde soru soran bir sahabesine senin ona ne hazırlığın var diye soru soruşunda da aynı mana saklıdır.
Değerli cemaat, bugünkü hutbemizde bu alametlerden bir kısmı üzerinde duracağız. Kıyamet dünyanın sonu olduğuna göre ahir zamanda insanlar öylesine bozulacaklardır ki hadiste belirtildiğine göre her şeyin üstünde bir değere sahip olan iman bile basit dünya menfaatleri uğruna satılabilecektir. Bazıları da okun avı delip geçtiği gibi dinden çıkacaklardır. O günlerde hayırlı işler azalacak, cimrilik artacak, fitneler çoğalacak, öldürmeler de çoğalacaktır. Devamla Peygamberimiz buyuruyorlar ki, kişi elbisesini sakındığı kadar dinini sakınmayacaktır. Kabirler süslenecek ve Kur'an-ı Kerim kazanç getiren bir meta haline gelecek. Dedikodu yaygın bir hal alacak. Yalancı şahitlik ve boşanmalar artacak. Ani ölümler de sık görülecek. Sabah giyilen elbise başka, akşam giyilen elbise başka olacak. Önünüze yemeklerden birisi gelip diğeri gidecek. Aziz cemaat, herkesin dünyaya yöneldiği, ahireti sonuncu plana attığı böyle bir zamanda İslam'ı yaşamanın gittikçe zorlaşacağını bildiren Allah Resulü dini yaşamada sabır gösterenlerin avuçta kor tutar gibi zorluk çekeceklerini ifade etmiştir. Evet değerli kardeşlerim, dinin garip olacağı böyle bir dönemde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ne mutlu benden sonra insanların bozup tahrip ettiği bir sünnetimi ihya edenlere, onlara müjdeler olsun şeklinde iltifatta bulunmaktadırlar. Böyle fitne ve kargaşa dönemlerinde en önemli tavsiyesi de ibadetlere sarılmaktır.
Evet, böyle anlarda farzlarını yapan ve haramlardan kaçanlar kurtulur buyurulmakta. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û ve ensitû leallekum turhamun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.